Herkese yeni videodan tekrardan selamlar. Bugün LG G4 kamera açılmama sorunu ve kamera durduruldu sorunu çözümünü anlatacağım. Ben de öyle çözüldü. Umarım sizde çözülür. Yararlı bir video olur. İlk öncelikle kapağı çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu kapağı. Ben de çıkartayım. Çıkartayım komple. Kapağı çıkarttıktan sonra şurada iki tane vida var. Bunları çıkartın. Bu böyle komple çıkacak. Şu taraf sadece. Eğer tuşunuz da böyle takılma yapıyorsa, böyle işlemiyorsa, kapak çıktıktan sonra tuş da bu düşüyor zaten. Şunun üst taraflarını bıçakla kazıyın. İki tarafı da. Kazıdıktan sonra tuş rahat olacağı için iki tarafta çalışacaktır. Eğer içindeki sıkıntı değilse. Filmde sıkıntı yoksa. Ben öyle çözdüm. Benimki hepsi komple şimdi çalışıyor. Ve geri taktım. Çünkü kamerada bir sıkıntı yoktu. Taktım. İki vidasını da geri takmadım. Çünkü vidayı taktıktan sonra baktım kamera yine aynı şekil bir durduruldu falan yapıyor. İki vidayı da takmadım. Ve kapakta iki yeri kırdım tırnağın. Şurayı ve şu üst tarafı. İki tarafı kırdım. Çünkü kapak da sıkıştırıyordu. Kapağı taktıktan sonra yine aynı şekilde yapıyordu. Çalışmıyordu. Kapağın şeyini de kırdım. Baktınız böyle çözülmüyor. Batarya. Batarya değiştirin. Batarya değiştirdikten sonra çalışacaktır. Eğer kameranızda sıkıntı yoksa. Ben o iki tarafı da kırdım ve bunun iki vidasını bağlamadım. Ve kamera şu an eskisinden daha iyi çalışıyor. Yani böyle bastığımda durduruldu falan, bile donma yapmıyor. Girmemezlik yapmıyor. Şu kapağın şu tarafını da kırdım ki rahat olsun diye. Ama taktığım zaman kırılmamış gibi görünüyor. Bir dakika. Tam elime alayım. Bakın. Sıkıntısız. Bir de kamerayı açayım size. Normalde böyle çalışmazdı. Ya da arkaya açtığım zaman donardı. Ama artık böyle bir şey yok. Ne donma ne şey. İki tarafı da değiştireyim. Hızlı hızlı. Sıkıntı yok. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.